Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi ek atama olur mu hocam? Atamalar artar mı? Bu konuda çok sorunuz geliyor, geldi, gelmekte. Biz de bu konuda birazcık konuşalım istedik. Şimdi arkadaşlar benim tahminimce bir atama daha olacaktır diye düşünüyorum. Hatta geçen seneden daha kuvvetli düşünüyorum. Ee, bunun sebeplerini şöyle bir sıralarsam bence ikna edici olacaktır. Yani ben ikna oldum yani kendime. Ama tabii ki hani bu sadece bir tahmin. Bu sadece bir tahmin arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Dolayısıyla şunu da baştan söyleyeyim. Asla çalışmayı bırakmıyoruz. Tamam? Hani ek atamanın geleceğini düşünüyoruz ama çalışmayı da bırakmıyoruz.
Siz söylemiştiniz demeyiz.
Tamam? Şimdi sebepleri ne? Birincisi, zaten bu üç bin altı yüz ile alakalı yaptığım videoda bahsetmiştik. Arkadaşlar bizim tanıdığımız, yani önceki yıllardan da tanıdığım emeklilik için üç bin altı yüzün gelişini bekleyen öğretmenler ben kendim tanıyorum. İlknur Hocam.
Evet, ben de tanıyorum.
Yani dolayısıyla bizim tanıdığımız öğretmenleri şöyle bir saysak üç dört tane, yani böyle ülke çapında düşünürsen hani pek çok öğretmen yapıyor. Dolayısıyla birinci sebep bu. üç bin altı yüz de yakın zamanda gelecek anladığımız kadarıyla. Dolayısıyla hani emekli olan öğretmen sayısının artacağını öngörüyoruz. Dolayısıyla ihtiyaç daha da fazla artacaktır diye düşünüyoruz. Bu birinci sebep. İkincisi arkadaşlar bak, bunu çok duymamışsınızdır tahminimce. Hatta ben de e, yeni fark ettim bunu. E, nedir hocam bu fark ettiğiniz şey? Şimdi benim e, haftanın iki günü okula giderken arabayı park ettiğim bir yer var. Orada bir inşaat yapılıyor. Bir okul inşaatı. Onun üstünde de herkes için eğitim projesi yazıyor, tamam mı? Ben de bunu merak ettim. Yani dedim herkes için eğitim, gelecek için eğitim, bu nedir dedim yani. Bu arkadaşlar e, Suriye'den gelen kişilerin, öğrencilerin, e, çocukların eğitimi için okullar yapılması projesi başlamış. Duymuşsunuzdur belki, duyanlarınız vardır. Ben hani yeni duymuştum. E, bir araştırdım şöyle. Hali hazırda yüz kırk yedi okul yapılmış ve iki yüz otuz civarında daha okul yapılmaktaymış. Ben gözümde görüyorum yapıldığını şu an bir tanesinin. Hani yapılmakta yani şu anda. Ve şöyle bir baktığım zaman siteye, e, gelecek için eğitim nokta meb nokta gov nokta tr diye bir site var. Siz de bakabilirsiniz. Orada yazıyor arkadaşlar zaten. on iki ayda tamamlandığı yazıyor bir okulun. Dolayısıyla arkadaşlar bir sene sonra yaklaşık olarak iki yüz otuz tane e- okul, ha, bunlar Avrupa Birliği desteğiyle yapılıyor, fonlanıyor bu arada.
Okul açılmış olacak.
Hani dolayısıyla iki yüz otuz tane okul şu anda yapılıyor ve açılmış olacağını düşünürsek eğer, e, bir okulda kaç öğretmen oluyor? elli tane öğretmen olduğunu varsayarsak ortalama bir okulda.
elli tane ortalama diyorsun. Hı hı.
Yani ortalama on bir bin öğretmen yapmış olur. Yani dolayısıyla bu çok büyük bir rakam. Dolayısıyla öğretmen ihtiyacı buradan da doğacaktır diye düşünüyorum. Bunun haricinde bizim hani sadece bu anlamda okullar yapılmıyor.
Evet.
E biliyorsunuz kendi milli eğitimimizin kendi hani de yaptığı okullar da var, yapmakta olduğu, yenilemekte olduğu okullar da var.
Hı hı. Okullar var.
Bu anlamda da bir ihtiyaç var. Dolayısıyla arkadaşlar bu anlamda da bir ihtiyaç olacağını düşünüyorum. E, bu da bir başka tarafı işin. Ayrıca şu iki yaş grubu mevzumuz vardı biliyorsunuz. Neydi o hocam? E, hatırlarsanız bir on sene kadar önce, on bir sene oldu herhalde artık. E, iki tane yaş grubu, beş ve altı yaş grubu muydu İlknur hocam? altı ve yedi yaş grubu muydu?
Ya altmış altı aylıklar, altmış aylıklar falan böyle bir muhabbet var.
Öyle bir mevzu olmuştu. Hatırlarsınız arkadaşlar siz de. Aynı anda okula başlamıştılar. İşte onlar şu anda liseye devam ediyorlar <laughs> arkadaşlar. Dolayısıyla hani onlar e, yani hali hazırda var olan lise yükünü, lise öğrencisi sayısını bir kat daha arttırmış oldular. Dolayısıyla pandemiden dolayı bu çok hissedilmemişti ama biliyorsunuz okullar devam ediyor şu anda. Hani kapanmayacağı da kesinlikle düşünülüyor.
Hı hı.
Kapanacağı düşünülmüyor hiç. Dolayısıyla e, bu öğrenciler seneye daha fazla devam olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla arkadaşlar hani bu öğrencilerin de oluşturduğu belli bir kütle var. Daha önce de <laughs> bu lafı kullanmıştım. Belli bir kitle var. Dolayısıyla bu öğrencilerimiz de belli bir e, şey oluşturuyor, ihtiyaç oluşturuyor.
Tabii ki yani hele onlar çok fazla oluşturuyorlar.
Hı hı.
Kendi okulumdaki dokuzuncu sınıfları düşünüyorum. Çok kalabalıklar. Yani dokuzlar geldi diye birçok yeri sınıfa çevirdik. <laughs> Kapatıp kapatıp.
Evet, dokuzlar, onlar, on birler, yani hep hani e, oradan bir artış var arkadaşlar.
<laughs> Hı hı. Evet.
Bir de şu mevzumuz var. Daha gerçi bir de dediğim pek çok mevzumuz var da e, bir açıklama yapıldı biliyorsunuz son günlerde. Okul öncesiyle alakalı bu söyleyeceğim de. E, seneye beş kişiyle e, okul öncesi yani sınıf hani e, ana sınıfı açılabileceği, açılacağı söylendi.
Ana sınıf açılabilir.
Dolayısıyla bu okul öncesi öğretmen ihtiyacını çok fazla arttıracaktır arkadaşlar.
Çok çok arttıracaktır.
Çok fazla arttıracaktır yani.
Yani bazı yerlerde mesela beş tane öğrenci başvuruyor ve açılmıyor. Diyorlar ki hani ona tamamlamamız gerekiyor.
Hı hı.
on kişi olmadan açamıyoruz diyorlardı. Böyle olduğu zaman beş kişiye de açılacakmış. Bu çok fazla ihtiyaç arttırır diye düşünüyorum.
Ayrıca pandemiden dolayı e, çocuğunu okula göndermeyen veliler vardı mesela.
Hı hı.
E, bu öğrenciler de gene devamı artacaktır diye düşünüyoruz. Ayrıca arkadaşlar e, Suriye'den gelen öğrencilerimizin artık gitgide okula devam oranları da artış gösteriyor. yüzde altmış altmış beşlere ulaştı bildiğim kadarıyla. Yani daha fazla da olabilir. Hani gitgide entegrasyonu da arttığı için daha da fazla okula devamları da artmış oluyor.
Evet.
Hani benim bildiğim de çok var zaten. Hani devamı artık hani başarıyla sürdürebilen çocuklar. Zaten orada başarılı olan çocuk burada da başarılı oluyor. Mesela geçen sene on birinci sınıfta e, En başarılı olan çocuk Suriye'den gelen bir öğrencimizdi. Bu sene de on ikiye geçti. Gene çok başarılı.
<laughs> Gencim.
Yani hani arkadaşlar dolayısıyla orada başarılı olan öğrencimiz burada da başarılı olmayı sürdürebiliyor. Ee, yani dediğim gibi arkadaşlar bunun haricinde zaten bildiğimiz gerçekler var. Ne gibi? yüz bin civarında ücretli öğretmenimiz var biliyorsunuz. Dolayısıyla bu öğretmenlerimizin de e, olduğu yerler de aslında hani atamaya açık dolayısıyla.
Evet. Hı hı.
Ee, bunun haricinde on beş binlik bir karma atama oldu biliyorsunuz. Hepinizin bilgisi dahilinde zaten bu. Hani bir asıl atama da bekliyoruz dolayısıyla. Ee, hani genel olarak önceki yıllarda en az iki atama oluyordu.
Oluyordu.
Ee, Eylül'de bir atama oluyor zaten. Hani Eylül'de atama olmadığı pek olmadı. Ayrıca son on beş senedir, son yirmi senedir yirmi binin altında atamanın olduğu, e, olmadı diyebiliriz. Dolayısıyla arkadaşlar bunlar da, e, ek atama olması ihtimalini güçlendiren şeyler.
Arttırıyor.
E, yani dolayısıyla iki bin yirmi ikinin kendi alımı henüz olmadı, henüz gerçekleşmedi. Ayrıca biliyorsunuz seçim de yaklaşıyor. Bu da bir, e, şey, etken.
Etken.
Artık puanlar bir sene geçerli, bunu da unutmamak lazım. Ee, eskisi gibi hani şu son üç dört seneden beri olduğu gibi iki senede geçerli değil artık. Ee, pandemiden dolayı biliyorsunuz bir şey vardı. Bir milli eğitimde bir rahatlama vardı. Hani, e, bir öğretmen uzaktan eğitimde pek çok kişiye eğitim verebiliyordu.
Hı hı. Evet. Üç sınıfı birleştirdiğimizi biliyorum ben pandemi döneminde yani. <laughs> Bir sınıfa giriyorum işte Zoom üzerinden yüz tane falan öğrenci var.
Hı hı.
<laughs> O şekilde anlatmıştık yani.
Evet. Ayrıca arkadaşlar kurslar da açılıyor biliyorsunuz. Kurslara öğretmen ihtiyacı da var bir taraftan. Ee, yani hani kursların evet bayağı normale dönüyor.
Normale dönüyoruz aslında artık.
Dolayısıyla buradan da bir öğretmen ihtiyacı var.
Evet.
Yani dolayısıyla arkadaşlar bu sebepleri şöyle bir genel olarak, e, sayabiliriz. Bence çok ikna edici diye düşünüyorum. Kendi kendimi ikna ettim yani. E,
<laughs> Ben ba- <laughs> ben olsam alırım.
yani dolayısıyla arkadaşlar umutlu ol. <laughs> Ya tabii pek çok şeye bağlı bu atamalar. Hani bilemiyoruz yani. E, aynen ben o zaman <laughs> öğretmen olmamın da etkisi var.
<laughs>
<laughs> Ben olsam en çok öğretmen alırım yani. <laughs> Ee, İlknur hocanız da ek atamada gitti bu arada. Daha hani ilk atama atandığı durumda.
Evet.
Dolayısıyla arkadaşlar umutlu olun.
Biz Eylül'de göreve başladınız siz.
Ee, hı hı.
Sizin arkanızdan iki kere mi üç kere mi daha alım yaptılar.
Tabii tabii.
Olmayacak dediler. Ek atama yok dediler. Olmaz dediler. Şöyle dediler, böyle dediler. Sonra baktım hani ben atandım, benim arkamdan da gelmeye devam ediyor arkadaşlarım. <laughs>
<laughs> Yani arkadaşlar umudunuz yüksek olsun. İnşallah ek atama olacağını düşünüyoruz.
Hı hı.
Düşünmemiz için de pek çok sebep var. Ama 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 amayı da unutmadan. Yani e, çalışmalarınız tabii ki güzel. Hani bu e, işte ses getiriyorsunuz ama mutlaka çalışmaya da K P S S çalışmaya da devam edin arkadaşlar.
Hı hı.
Yani ben olsam e, hani bir taraftan bu çalışmayı hep sürdürürüm.
Evet.
Çünkü risk almayı sevmeyen bir insanım biliyorsunuz ki.
Hı hı.
Yani ben orada adımı görmediğim sürece <laughs> Ahmet Ayaz atandı yazacak orada yani.
Evet. <laughs>
<laughs> Ya da kontenjanın içinde yazacak.
Evet.
Anca o zaman içim rahat eder benim. Ben böyle bir insanım yani.
Ki aynı şey benim de başıma geldi. Hani anlatmıştım zaten.
Hı hı.
Benim önümdeki kişi atandı. Bir kişi daha alsalar kesin gidecektim. Ama ben yine gittim dershaneye kayıt yaptırdım.
Bak yani.
Kitaplarımı falan tekrar çıkarttım. Dedim ne olur ne olmaz. Hani bir kişi bile almıyoruz deseler almazlar yani, yapacak bir şey yok.
Evet.
Çok büyük bir yıkım biliyorum. Yani çok üzüldüğümü biliyorum. O dönemi nasıl atlattığımı biliyorum. Hani sizi çok iyi anlıyorum o konuda. Ama en azından hani dedim almazsalar da yapacak bir şey yok. Tekrar sıfırdan başlayıp tekrar çalışacağım. Yani şu anda herkes atandıktan sonra birinci olmanın bir kıymeti yok dedim yani. <laughs>
Evet. Ya kesinlikle katılıyorum. Yani ben de aşırı çalışmıştım. Yani e, ilk atanamadığım sene nasıl atanamayınca yani neye uğradığımı şaşırdım gerçekten yani.
Beni nasıl atamazlar diyor.
Valla herkes yani böyle hani bölümdeki herkes bile ben o kadar aşırı çalışıyordum ki yani Ahmet kesin atanacak da bakan başka kimler atanacak diye <laughs> bakıyordu böyle yani hani atanamayınca ben böyle neye uğradığımı şaşırdım, mahvoldum ya.
<laughs>
Yani gerçekten mahvoldum. Hiç hayatımda böyle bir dönem yaşamamıştım yani. Ondan sonra işte yok dil çalıştım, gardiyanlık, polislik falan başvurdum.
Hı hı.
Hiçbir şeye giremedim <laughs> yani. Hani Hani ne, ne yapacağımı şaşırdım yani. Ondan sonra bir tabii savrulma dönemi yani böyle bir kafa dağıtma dönemi. Ocak ayına kadar kendime gelemedim yani. Hani o işte e, sınavdan sonra Ocak ayına kadar kendimi toplayamadım yani. Ondan sonra Ocak ayından sonra biraz böyle toparlandık. E, annemlerle konuştuk falan. Hani ben aslında böyle çok kendi kendime çok sinir olmuştum yani. Hani yani e, gideceğim markette çalışacağım <laughs> şeyine girmiştim yani çok böyle. Daha önce anlatmışımdır hatırlarsınız. Ee, ama annemler dediler yani hani bu kadar mı dediler ya bu kadar çok yoğun çalıştın yani bu kadar mı yani?
Evet.
Dolayısıyla arkadaşlar aynı zamanlardayız. Yani benim kafayı topladığım zamanlar Aralık, Ocak aylarına geldik.
<laughs>
Hep bu aylar geldim o günleri hatırlarım. Ee, yani önünüzde yeterli zaman var. Ben Ocak civarında başlamıştım.
E, yaz yazın olan K P S S'de de hani gerekli puanı aldım.
Hı hı.
yetmişinci olmuştum alanımda. Yani sizler de hani yeterli zamanınız var arkadaşlar. Hani işte ben de hocam bırakmıştım ama işte atama henüz olmadı diyorsanız eğer, ki pek çok arkadaşımız vardır bu anlamda. E, bırakmayın arkadaşlar. Yani kesinleşmeden bırakmanızı tavsiye etmiyorum. Yani ancak işte bu atama açıklaması yapılır. Siz de kontenjanda olursunuz. O zaman tabii ki bırakabilirsiniz.
Bırakabilirsiniz tabii ki.
Yani o andan sonra ailenle vakit geçir. Mutluluğunu yaşa, gez toz yani. <laughs> Ama şu anda bırakmanızı tavsiye etmiyoruz yani. Hani biz öyleyiz yani. Biz böyle garantici.
Hı hı. Biraz garantici.
<laughs> Aynen garanticiyiz. Ee, öyle arkadaşlar. Dolayısıyla hani olacağını düşünüyoruz ama e, çalışmayı da bırakmamanızı tavsiye ediyoruz. Yani ben mesela başka ihtimaller de oluşturmuştum kendime. Mesela siz de işte genel kültür yeteneği yüklenebilirsiniz mesela. Hani ben öyle düşünüyordum mesela ikinci girişimde. Dedim ki bu sefer de olmazsa üçüncüde daha da çok genel kültür yeteneği yüklenirim. Hani önce memur olurum, oradan geçerim <laughs> falan diye de düşünceler vardı kafamda. Hep böyle B C planları, tilkiler dolaşıyor kafamda. <laughs> Bir taraftan mesela öğretim üyeliklerine falan da başvuruyordum. Yani e, böyle farklı şeyler deneyebilirsiniz. Mesela bir özel üniversitede tutturmuştum ben hani o zaman. Ama tabii K P S S'ye verdiğim bu büyük emek yani, ya dedim hani ha dedim yani.
Çok daha fazla olduğu için.
Bir de devlette şu imkan var arkadaşlar. Yani sizin e, özellikle kadroya geçtikten sonra kendi kişisel gelişiminizi yapmanız için devlet sizi çok destekliyor. Ne anlamda? Bence en büyük verdiği şey zaten şu hafta içi olan bir gün e, şeydir size, imkandır.
Hı hı.
E, dolayısıyla mesela siz yüksek lisansınızı yapmak isterseniz, doktorunuzu yapmak isterseniz devlet size bir gün müsaade ediyor mesela. iki yarım gün, bir gün. Dolayısıyla bu çok büyük bir imkan zaten kişisel gelişiminiz açısından. E, ben bunu mesela en çok bunu sevdim yani. Dolayısıyla ben hani özel bir üniversitede öğretim üyeliğindense devlette öğretmenliği seçtim mesela.
Öğretmenlik derdi.
Devam da ettim zaten yüksek lisans, doktora. Hani e, bu da bir yoldur yani. Neyse e, konu çok başka yerlere gitti.
<laughs>
Kaç bin atama olur hocam diye çok soran oluyor. Tabii ki bunu tahmin etmek imkansız arkadaşlar. Ama hani kırk bin olsa güzel olur. altmış bin olsa süper olur. Ama e, <laughs> yani böyle işte arkadaşlar. Hani umudumuz yüksek. Öyle söyleyeyim yani. Umudumuz yüksek. Bir asıl atama olmasını bekliyorum yani ben de. Yani bir ana atama.
Hı hı.
E, her sene olduğu gibi diyelim yani.
Geçen seneki gibi. Her sene olduğu gibi yani hani mesela hani Bir ana atama yapıyorlar ya sadece o sene sınava girenlere özel.
Hı hı. Hı hı. Ama tabii hani İlknur Hocamızın da dediği gibi hiçbir şeyin garantisi yok arkadaşlar. Bak ne dedi az önce? Hani bir kişi bile heh, alsalar atanacaktım.
Alsalar atanacaktım yani hani matematik bölümünden bir kişi alsalar atanacaktım.
Ama bir kişi daha almasalar kim ne diyebilir yani?
Evet.
İşte bu kadar. Hani basit. Karar, hani e, bu anlamda e, karar çıkana kadar çalışmaya devam etmenizi önemsiyoruz. Umut dolu olun arkadaşlar. Çok çalışın. İnşallah hani e, başarılısınız. Yani inşallah en yakın zamanda atamanız sağlanır. İnşallah sizler de e, bu hep hayalini kurduğunuz mesleğe başlarsınız ve çok güzel öğretmenler olursunuz. Eminiz buna. Genç öğretmenlerimiz süper. Ben çok seviyorum kendilerini.
Evet. <laughs> İnşallah.
E, böyle. Evet İlknur Hocam, ekleyeceğim bir şey var mı?
Yani tabii ki ek atama bekliyoruz.
İnşallah arkadaşlar ek atama geldi diye böyle bir haberle <laughs> açarız bu videomuzu en yakın zamanda.
<laughs> İnşallah. İnşallah.
Evet, teşekkür ediyoruz arkadaşlar bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşmek üzere.